Dostlar selamun aleyküm. Şu saçımı bir düzelteyim ya. Bir dakika. Allah. Şu açık kalsın. Bugün Tostilla almaya gidiyoruz. Ops. Aa, geç kardeşim. Ulan elimi yeni yıkadım. Elim üşüyor ya. Aa, araba geliyor. Dur öleceğiz şimdi. Oo, hava soğukmuş. Bu yol da çok kayıyor ya. Bir gün var ya, <laughs> arabaların arası kapalı olacak. O gün çarpacağım bir yere ama hadi hayırlısı bakalım. Şöyle şuradan şöyle geçsek. Şu sonra şunu geçsek ne olur ki? Ops, geçtik. Mesela şu araba önümüze çıktı ya. Millet dit diye kornaya basıyor. Ya abi adam çıkacak tabii yani. Seni mi bekleyecek adam? Motor sürüyorlar, saçma sapan triplere giriyorlar. Mesela geçen gün önümde araba durdu, transit kapalı kasa. E ne yaptım ben, adama korna mı çaldım? Abi durar adam yani, adam gitmek zorunda mı? Ya buradan geçiş yok mu ya? Şurada bir yerden ah, şöyle geçtik mi? Şöyle skill yaptık, bir motoru çevirdik. Aşağıdan bir tane kıyamet gibi bir şey geliyor ama hadi bakalım. Adam dedi ne oluyor amına koyayım, ne geliyor üstüme dedi. <laughs> Ya scooter keyifli motor aslında da. Bunda şimdi kombine fren var. Kombine fren olunca bu sefer mesela arkayı kaydıracaksın diyelim. E, önde yüzde otuz sıktığı için önde kayıyor. Hani kombine fren olmasa çok güzel motor aslında şu Delight veya ne bileyim genel olarak yani scooter. Özellikle Kuşadası'nda abi yok arabayla yazın olmuyor ya. Hop şöyle ablayı ezecektik az daha. Şunun da şöyle sağından geçsek. Abi biz Türkler kavşak kullanmayı bilmiyoruz. Adada dönen her zaman yol vermemiz lazım. Benim gibi geçmememiz lazım yani. Geçmememiz lazım yani. Hop burada bir durmuşlar. Az daha patates oluyorduk. Niye bekliyorlar ya? Neyi bekliyorlar daha doğrusu? Dümdüz yol aga, yürüyün. Şöyle bir geçiş yapalım. Ulan üstümde de bir şey yok, dondum ya. Vallahi buz gibi. Bunun sağından mı geçelim? Evet.
Aga şu motorla daha yeniydi bu. Rodajdaydı. Ee, hani sakin sakin sürülüyor ya rodajda normalde. Motor bende işte, gidiyoruz geliyoruz falan filan, hani sakin sürüyorum ben de. Şu eko ışığı her zaman yanıyor yani, hiç böyle gaz açmıyordum. Motor bir litre benzinle yetmiş kilometre gitmişti ya. Abi şaka gibi ya. <laughs> Yani ortalama bir nokta yedi litre falan yakıyordu yüz kilometrede. Yani bayağı bir şaşırttı yani. Hani sakin sürsen cidden çok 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 az yakıyor. Hani şu an ya yine gazlaya gazlaya demeyeyim de hani sonuçta devirli sürüyorum motoru ama yine de depoyu dolduruyorsun. Yani ne zaman aldığın bir benzin unutuyorsun yani. Öteki motorlarda ne bileyim M T yirmi beşte cartta curtta yüz liralık buradan alıyorum. Öteki benzinlikte bir daha alıyorsun yani. Hele M T dokuz. Abi sen neydi o ya? Depoyu fulluyorum. Lan iki üç tur üst yolda gidip geliyorum. Abi depo bitiyor. Yani saçma sapan bir yakıt tüketimi vardı. Ha sakin sürünce tabii o da az yakıyor. Geldik ya. Aa, ama çok araba var lan. Nereye koyacağız biz bu motoru? Adam buraya girecek galiba. Girmedi lan. Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Agalar görüşürüz. Geri geldim. Evet. Şimdi yemeğimizi soğutmadan teslim etmeye gidelim. Ops, ölüyorduk. Şuradan bir sol. Ops, kayıyoruz. Yollar aşırı kayıyor ya. Vallahi bak. Lastikler güzel bir de ha, ona rağmen. Önceki lastiklerle ıı, hiç sayma. Abi geçme abi, ne yapıyorsun abi? Ulan ya. Dedim ne oluyor, bir şey üstüme doğru geliyor. Karşıya geçeceğimi düşünmedim adamın. Şu adam geçsin ya, çayları dökmesin. Ha. Evet bak burası sıkıntılı. Neden? Ters yön gibi ama ters yön değil. Bir değişik bir yer ya. Abi herkes arabasını ortaya koymuş lan. Aa buraya da giremiyoruz. Yıktılar belediyemizi, yıktılar belediyemizi. Nasıl geçsek lan, karşıya geçmem lazım benim. Beni iki saat dönmek istemiyorum ya. Şöyle bir ters yön yapsak. Bir şey olmaz herhalde ya. Ne olacak amına koyayım. Şöyle yaya gibi. Yaya gibi geçelim.
Mesela Şirince'nin yolu var. Abi çok güzel tutuyor ya. Ha adam geçecekti. Beni görünce vazgeçti. Buralar mesela yolu yapıyorlar abi. Bir sene sonra tutmuyor. Şuna bak, ayağımı yere koyuyorum. Hani daha çok kayıyor amına koyayım. Hani öyle bir kaygan ki yol. Mesela Şirince'nin yolu neden eskimiyor abi? Hani kalite abi işte. Adamlar kaliteli yapmış. Yoksa herkes uçar oradan zaten yani. İki tane Corolla arka arkaya gidiyor. Şu adam beni ezmeden bir geçeyim. Ops. Abi bisikletle yol gitmek ölüm ya. Eskiden ben de sürüyordum da. Abi adamlar bir çıkıyor buradan İzmir'e gidiyor amına koyayım yani. Nasıl gidiyorsunuz lan sıcakta? Ben motorun üstünde yanıyorum amına koyayım. Ya şu an yanmıyorum da yazın yani. Al sinyalimiz açık kalmış. Eee... Girer mi araya? Yok lan yok. Dur dur dur. Ana durmuyor. <laughs> Aha sıkışacağız vallahi sıkışacağız. Aha sıkışıyoruz. Oğlum azıcık sol yapsana dayı. Ezeceksin lan bizi. Tamam ben de kaşınıyorum da yani. Bazen şeye dikkat ediyorum ya. Böyle acaba ışıktan güzel çekiyor mu şu an? Neyse ya, çekiyorsa çekiyor. Adama böyle arkasına arkasından gidiyorum. Adam hiç aynasına bakmıyor abi. Bir, bir iki dakika boyunca hiç bakmıyor. Abi nasıl bakmıyorsunuz ya? Kimisi böyle aynası kapalı gidiyor. Abi hiç mi fark etmiyorsun ya? Vallahi değişik yani. Bak burada çok kaza oluyor ya. Yol aşırı kaygan. Şurada frene basıyorlar. Basan küt düşüyor. Basan küt düşüyor. R beşin olacak abi. Yanlayacağım burada ya. Tam yanlamalık yol. Evet. üç, iki, bir, run. Bugün, gerçi siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum da C R F'nin arka rulmanlar bozulmuştu. Onu yaptırmaya gideceğim Söke'ye. Kerem abiciğimin yanına. Videoyu izliyorsan abi sana da selam buradan. Gerçi sen ya bak burayı niye kapatıyorsunuz abi? Ben geçeceğim ya. Hadi benim bebek arabam var diyelim. Ben nasıl çıkacağım abi buradan? Hadi motorla geçtik bir şekilde. Bebek arabası geçmez oradan. Çocuk uyuyorsa uyanır amına koyayım. Azıcık bilinçli olalım lütfen ya, lütfen ya. Böyle şehir işlerinde falan hızlı gidiyorlar abi. Amına koyayım yavaş yavaş gidin işte. Ne olacak? <laughs> Allah Allah.
Böyle mahalle aralarında abi çoluk çocuk çıkar, bir şey olur yani. Anlamıyorum abi insanları. Motorları, kuryelere bakıyorum. Zırt pırt geçiyor adamlar amına koyayım lan, yavaş. yirmiyi geçmeyeceksin abi, bak ben yirmiyi geçiyor mu? Adam akıllı sür. Buralarda yani akıl kârı değil hızlı gitmek. Bak adam durdu. Ben şimdi onu arkadan çarpsam suçluyum. Şuradan bir kola alalım ya. Bak burayı da üç gün önce yaptılar, hemen bozmaya başladılar ya. Hemen kolamızı alalım. Hoş bulduk. Ne kadar da abi? Şöyle vereyim. Teşekkürler. Ulan şaka gibi be. Eskiden on beş liraya var ya, bir şeyler alırdık. beş kişi yerdik amına koyayım. Şimdi bir tane kola on beş lira olmuş. Yapacak bir şey yok aga. T R'de yaşıyoruz.